Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Şeref verdiniz.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Ceren Tokdemir e, spor psikolojisi adına bizi aydınlattınız. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. E, Ce- Ceylan Çalışkan size de teşekkür ederiz. Hocam siz, ağzınıza sağlık. Bir ara bir e, yanlış anlaşılma olabilir mi hocam? Hani kadınların orada bir düzeltmeye ihtiyaç var mı?
Hayır, yandı, yandı. Hayır, ben yine dediğimin arkasındayım. Fakat Ceren Hanım'ız gecenin ilerleyen saatlerinde programın bitişine doğru futbol konusunda çok da tıntın olmadığı konusunda çok ciddi emareler aldım. Sizi kutluyorum. Daha iyi olmanızı istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sizde çok ciddi bir kabiliyet yok.
Teşekkür ederim.
İnşallah başarılarınızı devam eder.
Ceren Hanım, siz Ahmet Bey hakkında ne düşünüyorsunuz?
Teşekkür Ee, Ahmet Hoca bazen bilmeden yorum yapıyor. Tanıdıkça <laughs> bende de aynı şey oldu. Beni beni de
Bu çok ağır oldu ama.
Bu ağır oldu ama.
<laughs> beni de tanıdıkça yorum
Yani bunu yeniden başa alalım istersen bir daha söyle.
Bu neden ön yargılı o, mu
ee, beni de tanıdıkça yorumları daha isabetli oldu. İyi oldu.
Peki sevgili seyirciler, burada Beyaz Futbol'un sonuna geliyoruz. Bu gece saat yirmi üçte Derin Futbol'da tekrar karşınızda olmayı diliyoruz. İyi geceler.